Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir video hazırladım. Bana çok soruluyor, kaç sıra başlıyorsunuz yelekleri, işte hırkaları, ördüğünüz örgüleri diye. Ben nasıl yapıyorum? Ördüğüm yaşa göre, kaç yaşındaki bir büyük insan olabilir, büyük yelek olabilir veya hırkaydır, yelektir, kabandır, kapşondur, fark etmiyor. Kaç yaşa göre örüyorsam onların bir triko veya hazır işte penyedir bir örnek alıyorum önüme. Elime bir mezura alıyorum ve ölçüyorum. Enini, boyunu tek tek ölçüyorum ve öreceğim şiş ve e, ipi alıp on imlek başlıyorum bakın. Birkaç sıra örüyorum. Birkaç sıra ördükten sonra bunu ölçüyorum. Bakın ona göre ben e, on tane imle attım. E, bu e, üç numara bir şişle ördüğüm e, normal kalınlıkta bir ip ve iki santim geldi bakın. Tam iki santim. on imle iki santime denk geliyor. Ona göre ölçüp e, buradaki mesela bir yeleğimiz sadece bir döşü bakın on yedi santim. on yedi santime kaç tane ilmek denk geliyorsa ona göre e, ilmeğinizin sayısını arttırabilirsiniz. Yine boyunu da tekrar ölçeceksiniz koltuk altına göre ne kadar öreceksiniz. Yani yanınızda mutlaka bir mezurunuzun olması lazım ve bir de örneğinizin olması lazım ki e, işte üç yaştır, iki yaştır, bir buçuk yaştır e, tutturabilirsiniz. E, ben şöyle bir model hazırladım, örnekler hazırladım. Şu üç buçuk numara bir şişle yaptığım on ilme attım, sadece on ilme attım. Tekrar ölçüyorum bakın. Evet, üç üç santim, hatta üçü de geçiyor. üç santim. Diğer bir iki numara, iki buçuk numara bir şişle ördüğüm bir bakın ip. Bu da bir buçuk santim. Dediğim gibi mutlaka öreceğiniz işleri herhangi bir ne örerseniz örün, e, ipinizi ve şişinizi ayarladıktan sonra on tane bir ilme atın. üç dört sıra örün ve mezurunuzla ölçün. Ölçtükten sonra e, katlarına bakın, kaç tane denk geliyorsa ona göre örgünüzü başlayabilirsiniz. Enini boyunu dediğim gibi. E, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Bu videomda da e, nasıl ölçü alınır, nasıl örülür onu anlatmaya çalıştım. E, hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.